Köyde yaşıyorsanız almanız gereken ilk ayakkabı kara lastiktir. Karda, kışta, yağmurda, çamurda giyebileceğiniz standart bir ayakkabı. Hani dört mevsim giyilebilir dediğime de pek bakmayın. Kalıbı bileğinize kadar bile çıkmadığı için en ufak yağmurda, çamurda ya da karda ayağınızın içine su girdiğinde çıplak ayakla gezmiş kadar üşütür. Buna rağmen köyde giyilebilecek en güzel ayakkabı yine kara lastiktir. Hele ilk defa giyenler için ayaklarınızı o kadar çok vuruyor ki belki bir ay boyunca ayağınızı alıştırmaya çalışıyorsunuz. Köye yerleşeli bir yıl oldu. Ben ayaklarımı daha henüz 6 aydır alıştırabildim. Ama bir o kadar da avantajları da var tabii ki. Tabanı ve kendisi yumuşak olduğu için yolda yürürken gerçekten yeri güzel kavruyor. Tabanındaki tırnaklar çok yönlü olduğu için sağa ya da sola, ileri ya da geri kayma şansı neredeyse hiç olmuyor. Bir yıldır üçüncü defa aldığım ayakkabılar oluyor bunlar. Sağlık ve sıhhatle nice ayakkabılar eskitmelere. Hayırlı günler diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.